Ben burada anneme piknik yapacağım. Değil mi anne?
Evet Eva, ne yaptın? Çadır mı yaptın burada?
Hı hı. Ama değişik bir tane. Gelin içeri size göstereyim.
Hadi beraber içeri geçelim.
Ve bekleyin, gelin.
Evet arkadaşlar, Eva yorgandan bir çadır yaptı. Wow, kocaman da büyükmüş.
Tek başıma ama.
Tek başına mı yaptın Eva? Bakalım.
Anne,
Elindekiler ne Eva?
yani
Piknik mi yapacağız onlarla?
hı hı. Ama isterseniz arkadaşlar siz de benimle gelebilirsiniz.
Çadırın içine sizi davet ediyor arkadaşlar. Sizce bu çadırın içine neler koyabiliriz? Fikirlerinizi yazar mısınız bize?
Gelin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi benimle gelmek istiyorsanız gelin.
Evet, nereye gidiyoruz Eva?
Yemek bulmaya gelin. Ne?
Yemek bulmaya mı gidiyorsun? Tamam, evet arkadaşlar, Eva bize piknik için bir şeyler getirmeye gitti.
Çikolata getireyim mi?
Evet, çikolata getirebilirsin. Çubuklarımız da burada. Onları batırıp batırıp yeriz. Evet, gördüğünüz gibi alan <laughs> gayet geniş. Tam Eva'ya göre.
Anne de ki,
Birkaç kişi daha girebilir aslında buraya.
anne de ki arkadaşlara. Anne belki sana değil.
Evet, dinliyorum. Eva şu an kulağıma söylüyor.
De ki arkadaşlar.
Evet.
Biz bir tane kamptayız.
Evet. Evet, biz bir kamptaymışız. Eva'nın yönlendirmesiyle bunu da <laughs> söylemiş olduk. Bakın, evde eğer sıkılıyorsanız böyle bir şey yapabilirsiniz. İki tane koltuğu bu şekilde yan yana getirin. Bir tane yastık buraya koyun.
Anne biz piknikteyiz de.
Sonra buraya biz gerçekten piknikteymişiz.
Anne biz gerçek pik.
Bu şekilde bir çadır yapabilirsiniz. İlla ki bir çadır almak zorunda değilsiniz. Yaratıcılığınızı kullanabilirsiniz.
Anne.
Bir yorgana ihtiyacınız var.
Anne.
Evet.
De ki arkadaşlara.
Evet.
Biz gerçek piknikteyiz.
Biz şu an gerçekten piknik yapıyoruz Eva'yla. Bir gir bakalım oraya, görelim ne yaptığını.
Arkadaş. Şu an yemek almak
Kocaman Nutella'yı da almış. Evet.
anneme batırıp batırıp biz. İsterseniz siz de bizimle bakabilirsiniz.
Hadi bakalım.
Gelin içeri bizimle.
Gir bakalım. Evet, Eva şu an içeri giriyor. Ben de gireyim.
Siz de
Evet. Ne yapıyorsun bir bakalım Eva.
gelin. Gelin gelin.
Evet, biz de içeri girdik. Eva, evet, çubukları batırabilirsin.
Hadi gerçek gelin gerçek.
Geldik tatlım. Evet, ben bile girdim. Ben burada kalayım. Ben senin çubukları nasıl batırdığını bir göreyim Eva. Bir aç bakalım.
Anne. Anne.
Nutella'mız var. Başka ne var burada?
Anne.
Çubuklarımız var.
Sonra arkadaşlar gittiğinde gerçek gibi.
Tamam.
Hadi ben çıkacağım.
Önce bir görseydik nasıl yediğini aslında.
Bekle, söylüyorum.
Evet.
Şunu annemle alacağım. Şöyle batıracağız, yiyeceğiz.
Evet. O
Aslında biz küçükken jiyanlarla, jiyan ve yağla ekmeklere batırıp yağ olarak yiyorduk.
Eva şu an arkadaşlarını anlatıyor bize. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu çadırı da evde yapmayı unutmayın.